Bir anda popüler olan herkesin konuştuğu dizileri bazen hemen izlerim, bazen de etkisi geçince. The Queen's Gambit'i ise hemen izlememiştim. Instagram hesabımda izlemeli miyim diye anket açmıştım ve %87 oranla izlemem gerektiği sonucu çıktı ve ben de başladım. Keşke daha önce izleseydim diyorum. Hem konusu hem çekimleri hem oyuncuları ile güzel bir bütündü bence. Beth Harmon'umuzu canlandıran Anya Taylor-Joy ise mükemmeldi. Dizide hem öz hem üvey babasını hiç sevmedim. Dizi boyunca öz babasıyla karşılaşacağını düşündüm ama olmadı. İki annesinin de mental sorunları vardı. Bir yorumda Beth'in bağımlılıklarının sebebinin annelerini taklit etme isteği demiş bir izleyici. Bana da mantıklı geldi. Turnuvalarda da Beth yendikçe sevindim. Sanki kendim oynuyormuş gibi. Çoğu izleyici de bu etkiyi bıraktığını düşünüyorum. Son maçında ilaç almadan oyunu canlandırması ve herkesin tavana baktığı sahne çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum ama Borgov'u hep kötü biri olarak düşünmüştüm. Hep Beth yensin istediğim için belki ama Beth'e sarılması, onun için sevinmesi çok güzeldi. Townes'un son maçtan önce gelmesi, Harry, Benny ve ikizlerin oyunu çalışmaları, Beth'e destek olmaları, Jolene'in haklı gururu da etkileyiciydi. Herkes Shaibel'ı görmeye gitmediği için kızmış, ben de görürüz diye umut ediyordum ama Beth vefasızlıktan değil de onun öleceğini düşünmediği için gitmedi bence. Ve hatırlarsanız Shaibel, Beth'e bir sevgi göstermemişti. Yani Beth, Shaibel onu umursamıyor sanıyordu. Onunla ilgili biriktirdiği şeyleri görünce ağlamaya başlayıp fotoğrafı aldı ve gazetecilere satrancı kimin öğrettiğini mutlaka yazmalarını söyledi. Dizi tam bitmesi gerektiği yerde bitti. Tek sezonluk diziler daha çok hoşuma gidiyor çünkü olaylar süründürülmüyor. Benim bu dizi hakkındaki düşüncelerim bunlardı. Başka videolarda görüşürüz.